Aktu. ABD'de olan bir şeyin Türkiye'ye gelmeme ihtimali yok zaten. Yakında single mom'lar türer. Onunla ilgili aslında bir sürü hikayem var. İşte mesela bir tanesini uzun uzun anlattım arkadaşlar. Kapalı grupta gene. Burada anlatamam mesela. Öyle bir sıkıntı var. Neden? Çünkü şöyle başlıyor. Bizim bir arkadaş vardı diye başlıyor. Şimdi bizim bir arkadaş vardı diye olunca o arkadaşın kulağına gider o iş. Ama diyorum ya, yani aşama aşama sol gerici tayfanın veya da SJW tayfanın. Ya bak ne karikatürize ediyoruz ya, burada dalga geçiyoruz yani. Ama birebir aynısı. Birebir aynısı yani gerçekten. Ama burada anlatamam maalesef yaşadıklarımı. Hani bazı şeyleri biliyorsam arkadaşlar, daha önce demiştik ya, bazı kişi tarikatın içine büyümüştür. Tarikatların içinde dönen olayları çok iyi bilir. Ben de Cihangir solcusu tayfanın arasında büyüdüm. Zengin solcu. Hani tipi falan çok iyi anlayabiliyorum. Neden tip diye bir parti kuruldu falan, onu çok iyi anlayabiliyorum yani. Zengin solcu, Cihangir solcusu tayfanın ben arasında büyüdüm yani. O tür insanların arasında büyüdüm yani. Mantalitelerini falan çok iyi biliyorum. İşte hangi noktada mesela party girl takıldıklarını, hangi noktada markacı takıldıklarını, ondan sonra hangi noktaya geldikleri zaman feminist olmaya karar verdiklerini, ne olunca feminist olmaya, hangi noktaya geldikleri zaman muhafazakar veya işte ben iyi kızım, evinin kadınıyım takıldıklarını ya da işte mesela kocalarına ayrıldıktan sonra bir anda feminist, güçlü single mom moduna girdiklerini. Daha da bir sürü şey anlatırım da ondan sonra olmaz. İnsanlar üstlerine alınırlar. O yüzden daha fazlasını anlatamayacağım. Ama yani hiçbir şey şaşırtmıyor beni. O arkadaşların yaptığı hiçbir şey şaşırtmıyor. Bir sonraki hamlelerini falan çok net anlayayım. Şimdi şu olacak diyorum. Şimdi mesela yakında boşanacaksın diyorum. Boşanıyor mesela. Alaçatı'dan Roboski'ye selam çakma. Aynen öyle. <laughs> Ya o falan bana çok normal geliyor biliyor musunuz arkadaşlar? Hani size çok garip geliyor olabilir de Alaçatı'da mesela Sezen Aksu Alaçatı'da konser veriyor. Sıradaki şarkım Roboski'ye gitsin falan diye. Açılım döneminde öyleydi. İdealist sen her kesimde insanla muhatap olmuşsun üstad demiş. Neyse. Onu konuşuyorduk ya işte arkadaşlar. Şimdi arkadaşımız dedi ya, Amerika'da olan her saçmalık Türkiye'ye gelebilir diye, gelecek de diye. Mesela single mom'lar geldi. Net geldi. Yani şu an siz farkında mısınız onun? Bu hep vardı zaten. Yani boşanmış ve çocuğu olan, çocuk büyüten kadın hep vardı zaten. Ama bu artık bir siyasi şeye geldi. Çünkü şeyi görüyorsun yani. Hani feministlerin yaptığı bir ritüel gibi bir şey oldu artık yani. Evlen, çocuk yap, boşan. Bir ritüel gibi bir şey oldu. Neyse önemli değil. Tabii ki bunu yap. Ekşi. Ekşiye yazma. Çek, çek elini. Çek, ekşiye yazacak şimdi. Dedi ki bütün single mom'lar feministtir.
Yeni bir şey çıkmış arkadaşlar şu an Amerika'da işte. Onunla ilgili konuşacaktım. Massachusetts olması lazım. Yani bütün Amerika genelinde değil. Ama orada hastanelerde yeni bir yönetmelik çıkıyor. Bu yönetmelik de şu. Normalde arkadaşlar bir bebek doğduğu zaman ve bu bebeğin kanında uyuşturucu tespit edildiği zaman hemen şeye söyleniyormuş bu. İşte çocuk koruma vesaire bunlara söyleniyormuş. Ve buradan o kişinin annesinin uyuşturucu kullandığı ortaya çıkıyor ve üstüne üstlük hamileyken uyuşturucu kullandığı ortaya çıkıyor. Welfare dedikleri yerlere de gene raporlanıyormuş bu. Welfare dedikleri olayda işte bunlara işte sen fakirsin deyip bedava para veren. Yani kısacası sen fakirsin deyip bedava para verdikleri kişilerin uyuşturucu kullandığını öğrenmiş oluyorlar böylece. Sen fakirsin sana para lazım dedikleri kişinin uyuşturucu kullandığını öğrenmiş oluyorlar. O zaman çok büyük sıkıntıya giriyor. Bunun haricinde neglect deniyor buna. O da çok büyük suç Amerika'da. Şey gibi düşün. Çocuğun küçük bebeğini işte beslemiyor. Ondan sonra evde bırakıyor. Kendisi uyuşturucu kullandığı için. O yüzden mesela neglect olarak da geçiyormuş bu olay. Ve şu anda onu kaldırmışlar. Massachusetts olması lazım. Onu kaldırmışlar. Neden? Sebep olarak da şu. Siyah anne, anne değil pardon. Siyah doğum insanlarını. Pregnant person. Pregnant person. Yönetmelikte böyle geçiyor. Siyahi doğum insanı, anne değil, doğum insanı ve doğum kadın da değil. Doğum kadın da değil, doğum insanı. Siyahi doğum insanı bu olaydan çok etkileniyor. Siyahlar bu olaydan çok negatif bir şekilde etkileniyor diye. Bakın ne kadar, ne kadar rezil bir durum. Ne kadar rezil bir durum. Ne kadar rezil bir durum. Yani bunu yapmalarının sebebi caydırıcı olsun da insanlar uyuşturucu kullanmasın. Hamile kadınlar, hamile insan bireyler değil, hamile kadınlar gene uyuşturucu kullanmasın diye. Ve bu yönetmelik değişiyor. Birçok insan arkadaşlar maalesef şeyin farkında değil. Sol gericilerin ne büyük tehlike olduğunun farkında değil. İlla böyle hani bizim başımıza gelecek, biz bunu yaşayacağız. Biz bunu yaşadıktan sonra Allah kahretsin nasıl bir şey olmuş falan diyeceğiz. Ondan sonra bizim aklımız başımıza gelecek. Biz bunları birebir yaşayana kadar biz öyle bir şey vardı ya işte muhalefet geldiği zaman herkes özgür olacak. Muhalefet işte altılı masa zamanında diyorlardı ya. Kılıçdaroğlu başa geldiği zaman herkes özgür olacak. Demokrasi olacak. Bilim olacak. Ekonomi düzelecek. Aynen. Sol gericilerin güç sahibi olduğu zaman neler yapacağını gerçekten ben Türkiye'de neler yapabileceğini kestiremiyorum. Gerçekten kestiremiyorum. Mesela böyle bir şey Türkiye'ye gelir mi? Gelmese bile bunun gelmesini isteyen gruplar çıkacak. Onu biliyorum yani. Sağ gerici bitirememizin sebebi sol gericinin olması. Aynen öyle. Öyle tabii ki. Az önce söylediğimiz olay işte. Arkadaşlar insanların çoğu senin gibi benim gibi insana karşı 1000 tane basit zekalı insan var.
Hakaret olarak söylemiyorum öyle. Yani basit zekalı, düşük zekalı insan dediğin zaman bu hakaret kabul ediliyor. Neden bilmiyorum. Yani birine mesela kısa boylu dediğin zaman hakaret değil ki bu. Zayıf demen de hakaret değil. Zayıfsa zayıftır. Beyni zayıf dediğin zaman hakaret oluyor ama. Eren Ünler, sol gericileri sağ gericileri tercih ederdim. Evet, çünkü henüz onların başa geldiği zamanı yaşamadığın için. Yaş kaç? Henüz onların başa geldiği zamanı yaşamadığın için tercih edersin. Yani düşünün arkadaşlar. Düşünün arkadaşlar. PKK seni tükürüğünde boğar diyen birisine mazbatayı vermediler diye götüm götüm koşturan, onlarla birlikte polise taş atan, polisle çatışmaya giren adamlardan ne bekliyorsunuz? Ne çıkacak yani? Hiçbir şey çıkmayacak. Ama şunu da ben farkındayım artık. İnsanlara mal mısınız demek de artık boş. Çünkü mal bir insan mal dediğin zaman o insan gerçekten malsa mal olduğunu anlayabilecek kapasite değil ki. Güzel laf oldu. Bu çok ilginç bir şey değil mi arkadaşlar? İlginç bir konsept. İlginç bir konsept gerçekten. Mesela kedileri düşünün arkadaşlar. Birçok kedi dünyaca ünlü oldu değil mi? Ama dünyaca ünlü oldu. Şey sağ olsun, sosyal medya sağ olsun. Birçok kedi dünyaca ünlü oldu. Ama kedi böyle bir şey idrak bile edemez. Dünyaca ünlü olmak ne demek? Instagram'da işte ünlü oldun. Instagram'da ünlü olmak ne demek? İdrak bile edemez. Düşünsene dünyaca ünlü. Senden benden hepimizden ünlü kediler var. Ama idrak bile edemez. Büyük de şeyi düşünür sadece. Aa, bana çok mama gelmeye başladı bu aralar. Bu aralar bana çok mama gelmeye başladı. Neden acaba? Veya işte çok fazla insanın karşısına çıkarsa ki çıkmıyor onlar. Farkına bile olamayacak. Ya da şeyi düşünün. Zeka geriliği yaşayan, ciddi anlamda zeka geriliği yaşayan tanıdıklarınız var mı? İşte komşularınızdan, arkadaşlarınızdan. Ciddi anlamda zeka, yani şöyle konuşamıyorlar bile. Yani yaşları ileri harbiden ama konuşamıyorlar bile. O noktada. Hiç öyle birini tanıdığınızı bilmiyorum. Mesela ona gidip de sende zeka geriliği var desen onu anlayabilecek noktada bile değil. Zeka geriliğinin ne demek olduğunu bilmiyor. Onun dünyası mesela nasıl? O insanın dünyası mesela nasıl? Çok ilginç değil mi? Çünkü zeka geriliğinin ne olduğunu bilmiyor, anlayamıyor. Dünyayı o nasıl görüyor? Aynı şekilde arkadaşlar şu NPC dediğimiz, basit zekalı insanlar dediğimiz insanlara da empati o yüzden yapamıyoruz herhalde. Ne desem boş. Ne desem boş. Yani bir de sinirleniyorsun. İşte sinirlenmemek için bunu bilmek lazım arkadaşlar. Sinirlenmemek için bunu bilmek lazım. Mesela şey var ya, Hiko Baba başka bir engelli kız, özürlü kızı görüyor. Şöyle parmakla gösterip dalga geçiyor. O videoyu biliyor musunuz abi? Mesela Hiko Baba seni böyle parmakla gösterip dalga geçse, gülse falan üzülür müsünüz? Üzülmezsiniz. Şey demezsiniz değil mi? Ya herife bak ya dalga geçiyor benimle falan demezsiniz. Diğer insanların da yani size böyle bir şeyler anlatmaya çalışan ve zekanıza hakaret ederek bir şeyler anlatmaya çalışıyorlar. İstediğin inan kardeşim, umurumda değil. Umurumda değilsin. İstediğin inan. İnan. Öteki dünyaya mı inanıyorsun? İnan. Ama böyle bana böyle hani bilimsel kanıtla geldim. Bilimsel kanıtla geldim. Bak şimdi kanka. Bak şimdi pilot kalem. İşte bir tane böyle kürek varmış. Ondan sonra bir tane kayığın marangozu varmış.
Yapasın geliyor. Çünkü neden biliyor musun? Neden sinirleniyorsun biliyor musun? Şu bakımdan sinirleniyorsun. Adam senin zekana hakaret ediyor. Ve onun farkında değil ama. O çok ilginç bir şey. O normal konuşuyormuş gibi düşünüyor. O harbiden süper yani. Çok entelektüel bir şey söylüyorum şu anda. İşte bir kayığın marangozu varsa, ondan sonra bilmem ne varsa, bir tomurcuğun memesi var. O böyle çok üst düzey bir şey anlatıyormuş gibi sanıyor. Ama sana nasıl geliyor biliyor musun? Bu küçük bebekleri kandırırsın ya. Seni polise vereceğim. Seni polise vereceğim. Niye Thomas Mas gibi konuşuyorum bilmiyorum bu arada. Neden beni aşağıda bekletiyorsun? Seni polise vereceğim. Böyle Thomas Mas gibi konuşurlar ya çocuklara. Mesela bak eşek kadardım. İlkokula gidiyordum. Bak ilkokula gidiyorsun. Eşek kadarsın. Bir de ilkokula göre de şeysin yani. Kafası çalışan da bir adamsın. İlkokul insanı yaşına göre de. Hala da dayılar şey esprisi yapıyor. Hop çükünü keseceğim. Hop keseceğim çükünü. Böyle makas falan. Hop bak keserim ha falan. Aynen kesersin. Evet. Evet. Sen boş zamanda insanların penisini kesiyorsun. Evet. Evet keseceksin. Böyle korkutmaya falan çalışıyor. Keserim ha. Aynen kesersin kanka. Aynen kesersin. Nerede acaba o dayı? O dayı nerede acaba? Gitsem böyle indirsem pantolonu. Ne oldu o makas? Makas kesmiyor galiba. Makas kesmiyor galiba dayı. Dayı makas kesmiyor galiba. Amca. Dayı derken literally dayı değil tabii. <laughs> Gerçi akraba anlamında değil. <laughs> Akraba anlamında değil arkadaşlar. Amcalar dayılar anlamında. Baltayla geliyormuş ondan sonra. Bak amca kızıyor. Aynen amca kızıyor. Seni polise vereceğim. Yani bak mesela o da öyle. Yani eşek kadarsın hala seni polise vereceğim diyor. Hani şu anda seni polise vereceğim demek kadar saçma. Şu an birinin gelip de işte onu anlamıyor bana o şeyi pilot kalem falan anlatmaya çalışanlar. Şu an mesela onun gelip de bak seni polis amcaya veririm ha demesi kadar mantıklı abi. Bende şey var mıydı acaba ya? Bu şey muhabbeti vardır ya. Amcalara göstersen pipini. Hatırlamıyorum. Yani çünkü hatırlasam şey yapacağım. İşte sen 35 sene önce amcalara göstersen pipini demiştin ya al diye böyle. Ali Yıldızhan neden böyle şeyler yapıyor? Söylerken utanmıyorlar mı? Çünkü küçük çocuğa çükünü keseceğim diyor. Yani şu işin arası yok mu? Ben de onu anlamaya çalışıyorum. 80'lerin anne babasıyla 2020'lerin anne babası. Şu işin arası yok mu yani? Acaba 2000'lerin anne babası o işin arası mıydı? Öyle miydi? 2000'lerin anne babaları. Yoksa yok muydu öyle bir şey? 80'lerin anne babasıyla mesela şunu hatırlıyorum. Ahtapottan korkuyordum ben. Bir kere ahtapot görmüştüm. Çünkü çok korkmuştum. Gene böyle ilkokul ama ilkokulun başlarında. Belki birinci, ikinci sınıf. Daha da küçük olabilir. Bir dakika. Hayır daha da küçüktüm. Daha da küçüktüm. Evet. Çünkü şeyi hatırlıyorum. İlkokuldayken zaten Seferihisar'a taşınmıştık. Bu ondan önceydi yani. Suya atla diyorlardı. Korkuyorum işte ahtapot varsa falan diye. Oradan da bir tane amca o şeyin kaptanı mıydı acaba? O yatın kaptanı mıydı? Şey tur gemileri olur ya, tur ne oluyor? Tur yatı mı? Tur yatları olur ya.
Onun kaptanı mıydı, öyle bir şeydi. Gülüyordu böyle. Bu da erkek mi ya? Erkek olacak bir de. Ah ha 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 ha. Bu da kendisi ve de şeyin diyordu. Sen erkek misin kız mısın? Erkeğim diyecek. Ah ha ha ha. Erkeğim diyor bir de kendisine. Denize atlayamıyor daha falan. Buradan şeye nasıl geldik ya? Sen hangi cinsiyet beyan ediyorsan çocuğum sen o cinsiyet. Sen ne diyorsan olsun. Sen ne diyorsan olsun. Ben prensesim. Şimdi erkek de olsan tabii prenses olabilirsin. Erkek de olsan kendini ne ilan ettin? Prenses mi ilan ettin? Tamam olur. Olur. Bak sesimi yükseltmiyorum. Seni çocuk psikoloğuna götürmek zorunda kalmayayım. Sesimi yükselttiğim zaman çünkü travma yaşıyorsun böyle. Ey falan yapıyorsun. Kendini yere atıyorsun. Travma yaşıyorsun çocuğum. PTSD yaşıyorsun. Sanırım sende ADHD var. ADHD olduğu için sesimi yükselttiğim zaman PTSD yaşıyorsun. O yüzden seni çocuk psikoloğuna götürmem gerekmesin tekrardan. Çünkü çocuk psikoloğu dedi ki transition gerekebilir dedi. Cinsiyet transition'ı gerekebilir dedi. Kendisini ne ilan ederse o olsun dedi. Olur mu çocuğum? Buradan buraya nasıl geldik bilmiyorum. Böyle bir tane çocuğun etrafında 3-4 tane amcanın böyle bir şey yapıp toplanıp böyle hadi gösterse amcalar çükünü falan denmesinden.